Güneybatı bölgesinde güvenlik delindi. Güneybatı bölgesinde güvenlik delindi.
Sonic, bizi gördüler. Acele et.
Kafamı karıştırma. Bu aptal kapı herhalde 5 metre kalınlıkta olmalı. Ha?
Önde olmadığım için çok mutluyum.
Sonic, bir şeyler yap.
Tamam, telaşa kapılmayın.
Aa.
Arkada olmadığım için mutluyum.
Aa.
Ha? Yandık. Bu başaramadığımız ardı ardına 3. görev oldu. 3 defa. Sorunumuz nedir? Hiçbir şey yapamıyoruz. Neden?
Bazı işlerimiz de iyi oldu.
Ha, öyle mi? Robotnik hala burada mı? Annemizi bulabildik mi? Elle tutulur bir şey yapabildik mi?
Aa, evet, hayır, pek sayılmaz.
Pekala çocuklar, bir fikrim var. Belki bazı cevaplar alabiliriz.
Cevaplar mı?
Kahine ne dersiniz ha?
Merak etmeyin çocuklar. Nerede olduğunu şimdi hatırladım. Gidelim. İçeri girip kolaçan edeceğim.
Kaçmaya hazır bekliyoruz.
Vay canına.
Bu harika. Ve sıcacık.
Haklısın.
Aa! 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 Aman tanrım.
Hey Kahin, neredesin? Ha?
Ah, genç kirpiler ziyaretime gelmiş.
Vay canına.
Evet, size bir bakayım ne kadar da büyümüşsünüz. Şimdi söyleyin bana çocuklar, neden geldiniz?
Yardımına ihtiyacımız var.
Hiçbir zaman annemize yaklaşamıyoruz.
Ve arayışlarımızı bitiremiyoruz.
Pekala genç kirpiler, size yardım edeceğim ama bir karşılığı olacak.
Hey, gördünüz mü? Karşılığını vermeden bir şey alamayacağımızı bilmemiz gerekirdi.
Aslında bu defasında benim genç dostum ücreti sadece bir kahramanlık olacak.
Kahramanlık mı? Ne demek istiyorsun?
Bu kapının ardında insanlar kötü liderlerin boyunduruğunda çalışıyor.
Yani tepelerinde kötü yöneticiler mi var?
Sonic.
<laughs> Sorun değil. Senin her zaman esprili bir yapın vardı. Bu sıkıntıdaki insanlara yardım edin. Ben de gelecek hakkındaki görüşlerimi paylaşayım.
Bana iyi bir anlaşma gibi geliyor. Hadi gidelim. Ha?
Ha, dur. Bizi nereye gönderiyorsun?
Bir şeyler öğrenmeye.
Aa!
Bol şans kirpiler, doğruluğunuz ve inancınız sizi koruyacaktır.
Olamaz. Sonic, Sonya? Hey, dikkat et.
Aa!
Hey, dur. Hey, oh.
Teşekkür ederim. Aa, olamaz.
Hey dostum, neden gittiğin yere dikkat etmiyorsun?
Ne cüretle atıma dokunursun sen? Götürün onu.
Pekala, işte bu harika.
Acele et küçük kız. Hey sen!
Ha?
Sen kimsin? Burada ne arıyorsun?
Geziyorum. Turla birlikteydim ama ayrıldım.
Kağıtlarınız.
Üzgünüm, şehri gezmek için hızlı tura katıldım. Hızla dönme zamanı. Aa, bu hiç de iyi değil.
Sonya, Manik, nereye gittiniz çocuklar? Hiç komik değil. Başlarını belaya sokmadan onları bulmalıyım. Gitme zamanı. Uçmak yormuş olmalı.
Sen kağıtlarını göster hemen.
Burada neler olduğunu bilmiyorum ama ayvayı yediğimi biliyorum. Sizi buraya neden topladığımı merak ediyorsunuzdur.
Çok komik Sonic. Peki buradan nasıl çıkacağız? Madalyonlarımız ve güçlerimiz de yok.
Eminim buradan çıkmamıza yardım edecek bir şeyler vardır.
Seni anladım küçük kardeşim.
Bunlar kemik. Siz ikiniz de... Aa, anladım. Eğer burası da robot polis gibiyse muhtemelen müzikten hoşlanmıyorlardır. Ve bizi durdurmaya geldiklerinde...
Aynen öyle kardeşim. Kaçmayı deneyeceğiz. Başaramasak bile en azından biraz eğleniriz, değil mi?
Where there's a will, there's a way. Wherever there's a will, we can find a way. Together we'll overcome and win, come what may.
Take away our medallions, take anything you want, but Sonic Underground, we can't be stopped!
Well, it took a long time for us to find each other. Ain't nothing gonna beat this sister and her brother.
Köylülerin mutsuz olmaları beni ilgilendirmiyor. Vergileri yine artırın. Bu sefer 3 katına. Çok sıkıldım. Soytarım nerede?
Üzgünüm majesteleri. Onu aslanlara yem yapmıştınız, hatırladınız mı?
Ha, evet.
Ama denetiminize yeni mahkumlar getirdim.
Çok güzel, getirin onları. Evet. Kim gelmiş?
Sanırım kim değil, kimler olması gerekirdi.
Bu arkadaşlar tanıdık mı yoksa bana mı öyle geliyor?
Sessiz olun ve imparatoru selamlayın.
Bu da neydi?
Gaz. Üzgünüm, zindan bulamaçları bunu hep yapıyor.
Onu gladyatör hücresine gönderin bakalım sindirim sorunu geçecek mi?
Ha? Hoşçakalın.
O yeni soytarım olacak ve kız da özel hizmetçim.
Ama ben hokkabazlık yapamam.
Özel hizmetçi mi? Bu asla mümkün değil. Bizi anladınız mı?
Dikkatle dinleyin kirpiler. Söylediklerimi yapacaksınız yoksa Dingo sizi aslanlara atar, anladınız mı?
Aslanlar mı?
Aslanlar çok acıkmış. Bilmem anlatabiliyor muyum?
Özel hizmet benim en iyi olduğum şeylerden biridir.
Ben eğlendirmek için doğmuşum.
Ha? Yavaş ol dostum, ne biçim bir yer burası? Hı? Ha, muhtemelen solunum problemlerin var. Sanırım buraya süt ve kurabiye almaya gelmedin. <laughs> Sanırım ağırlık çalışıyorsun ha? Ha. Bu buhardan kızlar hiç hoşlanmıyor olmalı ha?
Ne?
Bahse girerim bu buhar saç şekillerini bozuyordur dostum.
Ne?
Kızlar hakkında yardıma mı ihtiyacın var?
Ha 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 ha.
Evet dostum, doğru yere geldin çünkü konu çekicilik oldu mu bunu benden daha iyi kimse bilemez.
Oh, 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 ah. Ah,
Aa!
ah, çok iyiydi.
Üzgünüm.
Al Sonya.
Teşekkür ederim Lydia. Bu benim kardeşim Manik.
Merhaba.
Kain'in bize bahsettiği boyunduruk altındaki insanları biliyorsun. İşte bu Lydia. O gerçek İmparator Agustin'in kızı.
Vay canına.
Bu zalimler beni köle yaptılar ve babamı da şu kuleye kapattılar.
Sahtekarlar.
Ay! Neden yerde meyve var? Ah. Aslanlar atın onları.
Harika. Şimdi sıra yürüyüşe geldi. Hayır. Neredeyse. Pekala. Bu bir başlangıç.
Bu gerçekten çok kötü.
Pekala, şu anda tam onları istediğimiz yerdeler.
Ne demek istiyorsun sen?
Tamam, tüm yapmamız gereken buradan kaçmak. Lydia'yı al ve babasını kuleden kurtarın. Bu kalabalık gerçek liderlerini gördüğü anda savaşa katılacaktır.
Pekala, planını bana da anlatırsın herhalde, değil mi?
Aa, şüphen mi var? Sen şu kilidi açacaksın, ben de aslanları uzak tutacağım.
Bu hiç de hoş bir durum değil.
Tamam koca çocuk. İşte bu. Şimdi yürüyüşün de harika.
Şimdi sen bana yardım ettiğine göre Kirpi sana nasıl yardımcı olabilirim?
Vay canına. Benden daha iyi konuşuyorsun.
Evet.
Madem sordun.
Ah, benim sadık halkım. Aslanları bırakın.
Manik git.
Harika.
Kırmızı bayrak. Galiba birileri aslanlara atılıyor.
İşte bu harika değil.
En son sefer imparatorun soytarısıydı.
Sen soytarı mı dedin? Öyleyse biraz acele edelim.
Aa! Manik kilit ne durumda?
Çalışıyorum ama sanki yeteneklerimi kaybetmişim. Düşündüm de belki de hayır.
Bu harika.
Oh, peşlerinden gidin.
Bu taraftan. Aha!
Bizimle gelin sizi kurnaz kurbağalar. Aslanlar sizi bekliyor.
Hiç sanmıyorum.
Sonic!
Hey kardeşim.
Yakalayın onları. A, E, I, A, A, daha sonra görüşürüz.
Daha fazla adamla geri gelecek.
Pekala, biz burada olmayacağız. Hadi Lidya'nın babasını kurtarmalıyız.
Tamam ama şey...
O gerçek imparator. Agustin'in zindana atılmasından sonra halk savaşma umudunu kaybetmiş.
O halde ne bekliyoruz ki?
Başardım.
Baba!
Ne?
Aman tanrım.
Geri mi döndünüz?
Belki de kirpileri dinlemen gerekecek.
Hey Romalılar! Şimdi ülkenizi geri almanın tam sırası. Alın hadi. Harika.
Evet, size gerçek lideriniz İmparator Agustin'i geri veriyorum.
Kirpiler.
Bu insanları sadece doğal yeteneklerinizi kullanarak özgür bıraktınız. Ve şimdi güçlerinizi geri kazan.
Evet.
Evet.
Selitos, senin için artık gitme zamanı geldi.
Ah, hoş geldiniz genç arkadaşlarım. Güçleriniz olmadan başardınız. Onlar da olunca neler yapabileceğinizi hesap edin.
Yani her şey bunun için miydi?
Kehanet tamamlanacak. Kraliçe Aleyna'ya kavuşacaksınız. Ve dörtlü meclisi kurarak Robotnik'i yeneceksiniz. Eğer kendinize ve güçlerinize inanırsanız ve kalbinizden inancınız eksilmezse.
Kanımın son damlasına kadar savaşacağım.
Peki annemiz ne oldu? Onu ne zaman göreceğiz?
Sallayın.
Kaba olmak istemem ama cevap alacak mıyız?
Cevaplar bu kürenin içinde gizli. İyi bakın.
Bu çok güzel. Bu dünyanın nasıl olacağı mı yoksa...
Bunu nasıl yaptı yani?
Ben de bilmiyorum.
Bakın.
Unutmayın. Dürüstlüğünüzü hiç kaybetmeyin.